Sevgili dostlar hoş geldiniz. 19 Eylül Salı günü oynanacak Şampiyonlar Ligi grup karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Kupaların kupasında, en büyük kupada artık grup karşılaşmalarına başlıyoruz ve bu videomuzda yalnızca Salı gününün maçları olacak arkadaşlar. Çünkü bütün maçları değerlendireceğim Salı gününden ve çarşamba günü için ayrı video çekeceğim. Muhtemelen çarşamba günü de bütün maçları değerlendirebilirim. Belki bilmiyorum, bir iki karşılaşma dışarıda kalabilir ama hani böyle çok maçı aynı anda paylaşıp kafanızı karıştırmamak adına arkadaşlar, iki ayrı videoda olacağını söyleyelim bu haftaki Şampiyonlar Ligi grup maçlarının. Tabii ilk maçlar heyecanlıyız hepimiz, nasıl geçecek merak ediyoruz. Ben de hazırlandım, hazırlıklarımı yaptım. Yine sizlerle kendi çalışmalarımı, analizlerimi paylaşacağım sevgili dostlar. Sizler de aklınıza yatan tercihleri bunların arasından her zaman olduğu gibi değerlendirebilirsiniz. Tabii ki sizlerden yine beğeni desteklerinizi beklediğimi hatırlatırım arkadaşlar. Beğenileriniz çok önemli gerçekten. Lütfen buradaki tahminlerimizden, videolarımızdan yararlanıyorsanız, kanalımızın videoları hoşunuza gidiyorsa bir saniyenizi ayırıp beğeni yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Ve abone olmadan bizleri takip eden izleyicilerimizden de ricamız abone olmaları, ücretsiz şekilde abone ol butonuna basarak abone olarak da kanalımıza destek vermeleri. Tabii en son cumartesi, düzeltiyorum, pazar videomuzda cumartesi değerlendirmiştik arkadaşlar. Hem katıl bazında hem de video performansımız bazında pazar gününe de hızlıca bakalım. Sonrasında da salı günü Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarıyla programımıza, videomuza geçelim dilerseniz. Süperstar teklimiz Fenerbahçe Antalyaspor'un maç sonu 1 ve 1.5 gol üstüydü. Zorlayarak da olsa kazandı bu tercihimiz. Süperstar teklisi pazar günü üzerinde kazanmış oldu ki orada dostlarıma da yazdım ben grupta. Hakikaten iddaada kolay para yok sevgili dostlar. Yani haftanın değil mi, bankoları gözüken işte Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin galibiyeti 1.5 üzerinde, 2.5 üzerinde kazanırları vesaire ama Galatasaray bile düşünün ilk yarı 3-0, ikinci yarı bir anda 3-2'ye geldi karşılaşma. Neredeyse sıkıntıya girecekti. Fenerbahçe öldü öldü dirildi. Neredeyse Antalyaspor puanı alıyordu. Hakikaten iddaa kolay bir şey değil sevgili dostlar. Bunu size bütün samimiyetimle yıllardır bu işin içerisinde olan, yıllardır bu oyunu oynayan birisi olarak söyleyebilirim ama sonunda gülen taraf olduk. Yani zorlanın problem değil, kazansın yeter ki tercihimiz. All Star kombinimizi görüyorsunuz şu anda. Çok talihsiz bir şekilde kaçtı gerçekten. Darmstadt Mönchengladbach maçı herhalde ilk yarım saatte ya da 35 dakikada falan başarılı olmuş. Darmstadt zaten hemen 3-0 yaptı ama Rosenborg Bodo Glimt yani ilk yarıda 2 gol var. İlk yarı 1-1, ikinci yarıda koskoca ikinci yarıda hele de böyle bir maçta sevgili dostlar gol çıkmıyor. İşte bunlara da gerçekten yapabileceğiniz hiçbir şey olmuyor ki. Aynı maçı biz Avrupa kuponumuzda da yurt dışı kuponumuzda da değerlendirdik maalesef ve çok ciddi bir şanssızlık vardık. Dediğim gibi yani bunlara yapılabilecek hiçbir şey yok sevgili dostlar. Yurt dışı grubumuzu açtığımızı sizlere söylemiştik. Yurt dışında bizleri yaşayan ve oradan bizi takip eden dostlarımızdan yoğun bir istek gelmişti bu konuda ve biz de milli maç arasında açmaya karar verdik ve Cuma günü paylaşımlara başladık arkadaşlar. Bu Cuma günü paylaşımıydı. Cuma günü ayağının tozuyla bu grup kazanmış oldu. Böyle daha sağlam oranlara gitmeye çalıştığımız ve her şeyden önemlisi tabii ki yurt dışındaki dostlarımızın avantajı ilk böyle akıllarına gelen tercihleri oynamaları oluyor. Yani oranı bir kenara bırakın. İddaada açılmayan birçok tercih yurt dışında açıldığından kaynaklı. Biraz daha dostlarımızın tabii ki yurt dışından bizi takip eden dostlarımızın şansı daha yüksek oluyor ve onlara da bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki günü yani cumartesinin bu da yurt dışı kombinlerinden alternatif kombiniydi. Bu da başarılı oldu arkadaşlar. Bundesliga'dan 2 tane tercihe gitmiştik ve ana kombinde de bu şekilde bir değerlendirmeye gittik. Yani cumartesi her iki kombinde yurt dışında başarılı olmuş oldu. Keza cuma kombinde kazanmış oldu. Pazar günü dediğim gibi Rosenborg Bodø Glimt maçından bir nazarla uğradık ki çok talihsiz bir maçtı ama bu tarz karşılaşmalarda yapacak bir şey yok. Yani sezon içerisinde bunlar da zaman zaman denk gelecek arkadaşlar. Bu da pazar günü video tercihlerimizde toplam 10 tane mücadele paylaşmışım. <laughs> Biraz da şaşırdım açıkçası 10 tane maç seçmiş miyim diye videoyu izledikten sonra tekrar. Ama 7 tanesi başarılı oldu arkadaşlar. 7 ideal tercihte başarı sağladık ki sizlerden de güzel geri dönüşler, güzel yorumlar geldi. Bunlar için de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi önemli olan burada hep beraber hareket edip kazançlarda da kayıplarda da bir arada olabilmemiz. Mutlaka kaybettiğimiz günlerde ya da biraz daha sallandığımız günlerde oluyor ama önemli olan dediğim gibi böyle bir aile şekli, bir aile ortamı olarak burada bir aile şeklinde devam etmemiz sevgili dostlar. Evet, bu şekilde de değerlendirmelerimiz. Dilerseniz yavaş yavaş da arkadaşlar Salı gününden Şampiyonlar Ligi değerlendirmelerimize de geçelim. Erken seansta bir daha doğrusu şöyle skor sorumuzu soralım sizlere. Bunlara da yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın, o yüzden bazen yayında aksaklıklar olabilir. Feyenoord Celtic maçının skorunu sizlere soruyoruz sevgili dostlar ki bir önceki maçın skorunu da yani Trabzonspor Beşiktaş maçının skorunu sormuştuk sizlere. Bilen kimse yok ama bir dostumuz çok yaklaşmış, bir izleyicimiz 3-1 demiş. Onu hani dedik ki çok yaklaşmış hakikaten, hani bir golün hesabını yapmadan kendisini bir hafta All Star grubumuzda misafir edelim dedik ki Instagram hesabımızdan da yayınlayacağız zaten ama kendisi muhtemelen zaten videoyu izleyecektir. Bize doğrudan da Telegram veya Instagram üzerinden ulaşırsa kendisini All Star grubumuzda bir hafta katıl grubumuzda misafir edelim arkadaşlar. Sizlere de Feyenoord Celtic'i soruyoruz. Enteresan bir karşılaşma. Ben de değerlendireceğim zaten videonun içerisinde. Sizler de eğer yine All Star grubumuzda bir hafta misafir olmak istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Skor tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tabii şunu söyleyelim. Eğer ki fikriniz değişirse arkadaşlar karşılaşma yönelik yorumu düzenleyip yazmayın. Ekstra ikinci bir yorumla yazın. Çünkü orada düzenlendi yazısını görünce tabii ki çok içimize sinmiyor. Yani maç oynanırken de biliyorsunuz düzenleyen ne yazık ki dostlarımız olabiliyor. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi bunu da hatırlatırım. Yani fikriniz değişebilir, olabilir ya da şansınızı arttırmak istiyorsunuzdur. Farklı bir yorumda yazın lütfen. Sizlerden ricamız. Çünkü düzenlendi olarak görürsek onu açıkçası değerlendirmeye almıyoruz sevgili dostlar. Evet, ilk mücadelemiz Milan Newcastle United maçı arkadaşlar. Tabii enteresan bir karşılaşma. Yani Newcastle United herhalde 2000'lerin başı falandı. Yani hayal meyal hatırlıyorum en son Şampiyonlar Ligi'nde yer alması ve önemli bir işe imza atarak geçen sezon Premier Lig'de o kadar takımın, o kadar devin arasında kendini Şampiyonlar Ligi'ne atmayı başardı. Düşün, Liverpool mesela dışarıda kaldı ama Newcastle Şampiyonlar Ligi oynayacak. Tabii nasıl bir Newcastle göreceğiz? Çok ben de kestiremiyorum şimdi. Sezon genelinde bu sezonun başından bu yana baktığımızda Newcastle performansta biraz sıkıntılar var. Mesela Brentford maçında evet artık bir kazandılar, bir nefes aldılar ama O maçı bile artık böyle o eski geçen sezonki gibi o iç saha oyunlarını böyle hani Newcastle oynardı ya işte böyle maçı koparırdı işte 2'ye 3'e oradan 4'e gidip kazanırdı. Ben biraz da öyle bir karşılaşma bekliyordum. Hatta biz yine katılda Süperstar'da da cumartesi günü ev sahibi 1.5 üstü olarak tekli olarak değerlendirmiştik ama maalesef 1-0'da kalmıştı. Hatta ikinci gol neredeyse geliyordu. Penaltı verilmişti. Sonra penaltı iptal oldu vesaire. Biraz orada da şanssızlık ama dediğim gibi burada Newcastle performansı biraz kapalı kutu ama tabii ki Milan gibi köklü bir takıma karşı böyle zor bir deplasmana giderken kapalı bir futbol oynayacak ve bir puanı cebine koymaya çalışacak Newcastle. Bu yönden herhangi bir şüphemiz yok. Milan, yılların Milan'ı yani bu Şampiyonlar Ligi'nin en gediklerinden biri, en böyle düzenli olarak katılan takımlarından biri. Defalarca kez kazanmış bir takım. Tabii ki iç sahada başlarken maçın favorisi ama açılış maçıdır sevgili dostlar. Açılış maçları biliyorsunuz sürprize ekstra gebedir. Bir de erken seansın maçı olduğunda altını çizdim. O yüzden çok fazla böyle ana kuponlarınızda bence değerlendirmezseniz sizlerin lehine olabilir. Ne alabiliriz bu karşılaşmadan? Tabii ki Milan kazanmaya yakın bu anlattığım sebeplerden kaynaklı, tarihsel faktörlerden de kaynaklı ama ya burada bir ilk maç olmasından kaynaklı ben çıkabilecek bir beraberliği de açıkçası kafamda düşünüyorum sevgili dostlar. Hani Newcastle'ın kapatacağından kaynaklı. Milan tabii ki kazanmak isteyecektir içeride ama inanılmaz riskler alarak onlar da oynamayacaktır bana göre. Sonuçta Newcastle'ın üzerine gidersiniz. Bir Premier Lig takımı, ileride çok etkili oyuncuları var. Cezayı kesebilir size. O yüzden toplamda böyle çok gollü geçecek mücadele beklemiyorum arkadaşlar. Burada 3.5 alt olarak değerlendirirseniz 1.34'lük ideal bir oran alabiliyorsunuz. Bu maçın bana göre ideal tercih olur ama derseniz ki ya bu zaten bir erken seans maçı, ben bunu ana kuponuma koymayayım, mislimi düşüreyim, oranı yükselteyim. O zaman da toplam gol sayısında 2-3'ü 1.99'luk orandan tercih edebilirsiniz sevgili dostlar ki ben sanki böyle sürpriz bir beraberlik çıkacak, böyle 1-1'de maç kalacak da diye düşünüyorum. Tabii buradan karşılıklı gol var da çıkabilir ama karşılıklı gol varı alıp burada değerlendirip kuponuma koyar mıyım? Koymam sevgili dostlar. Dediğim gibi bu anlattığım tercihler benim için açıkçası daha öncelikli arkadaşlar. Sizler de aklınıza yatan tercihler varsa bunların arasından dilerseniz değerlendirebilirsiniz diyerek geçelim erken seansın bir diğer karşılaşması. Sanki biraz daha okuması nispeten daha kolay bir karşılaşma gibi. Young Boys'la Leipzig karşı karşıya geliyor. Tabii şunu da hatırlatalım. Hani belki böyle Leipzig tabii ki, belki değil tabii ki ağır basıyor burada. Kazanmaya da bence de çok yakın ama Young Boys'da yanılmıyorsam 2 ya da 3 sene önce bir açılış maçında Manchester United'a karşı burada sürpriz yapmıştı. 2-1 Manchester yenmişti. O yüzden diyorum arkadaşlar, açılış maçlarına dikkat. Özellikle böyle favori olmayan takım iç sahada başlıyorsa ekstra dikkat ki benim de tercihim biraz daha o yönde olacak açıkçası burada ama tabii ki Leipzig yani maçın favorisi. Burada kazanmayı dediğim gibi çok yakın. İki takımı kefeye koyduğunuzda kadroları, kadro kalitelerini, değerleri karşılaştırdığınızda çok çok ağır basan bir Leipzig tarafı var ama o ilk maç faktöründen kaynaklı ve Young Boys da içeride başlıyor. İçeride bu takım gerçekten etkili, efektif performansları ortaya koyabiliyor. Tüm bunları düşündüğümüzde arkadaşlar ben gollü maç bekliyorum. Burada Leipzig zaten otomatik olarak maçın temposunu yukarı çekecek ve içeride oynayan Young Boys da ben buna zaman zaman eşlik edebilir diyorum. Bolca böyle karşılıklı pozisyon izleyeceğimiz bir karşılaşma olacaktır. Bunlardan da 3 tanesini ben değerlendirmelerini bekleyeceğim arkadaşlar takımların. Buradaki ana tercihim benim 2.5 gol üstü olacak. 1.46'lık orandan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Tabii ki 2.5 üste giden yolda 2 tane Leipzig golü de mutlaka bekliyorum arkadaşlar. O da alternatif olur yani karşılaşmanın alternatif tercihi olur. Deplasman 1.5 üstte dileyenler yine burada değerlendirebilirler diyelim.
Geçelim 22 maçlarından ilkine. Barcelona ile Antwerp karşı karşıya geliyor. Tabii Barcelona artık 2 yıllık o skandal elenmeden sonra, yani 2 yıl üst üste düşünün. Barcelona gibi koskoca bir takım, dünya devi adeta 2 yıldır UEFA Avrupa Ligi'ne kalıyor. Gruplardan çıkamayarak ki artık üçüncüsü burada hakikaten skandal olur. Hakikaten Xavi'nin görevine son verilmesine kadar gidebilir işler. Burada hataya ben artık yer vermeyeceklerini düşünüyorum. Bir yandan da umuyorum çünkü artık Barcelona Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyen turlarda görmeyi de özledik. Uygun da bir gruba düştüler. Yani bakıldığında işte Antwerp'ün diğer tarafta da hangi takımlar vardı? Herhalde Shakhtar, Porto gibi bir şey olsa gerek. Yani şu an tam hatırlayamadım bu grubu da ama yani makul böyle net bir şekilde lider çıkabilecekleri bir gruba düşmüşlerdi ki zamanla da zaten mutlaka hatırlayacağım grubu da. Ya bakıldığında arkadaşlar burada Barcelona tabii ki artık taraftarın önünde ilk maça çıkarken bir hata yapmamak isteyecek ki Betis'te lig maçında 5-0 yendiklerini söyleyeyim. Mutlaka o karşılaşmadan moral motivasyon anlamında buraya da bir şeyler taşıyacaklardır. Antwerp tarihinde ilk kez bir Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyor ki teknik direktörlüklerinde Van Bommel yapıyor. O da Barcelona forması giymişti oyunculuk döneminde ki Xavi ile de şu anki Barcelona teknik direktörü Xavi ile de takım arkadaşlığı yapmıştı. Yani Barcelona'yı çok yakından tanıyan bir isim. Camp Nou'da nasıl oynaması gerektiğini takımını mutlaka biliyordur. Mutlaka anlatacak oyuncular ama yeterli olacak mı? Ben sanmıyorum arkadaşlar. Burada tabii ki artık Barcelona'dan net bir galibiyet bekleyeceğiz. İki tercih arasında gidip geldim. Aslında ilk yarıdan bir Barcelona golü de bekliyorum burada. Yani Barcelona'nın böyle maça hızlı başlamasını da bekliyorum ama iddaa bu tercihi açmamış. Yani ev sahibi ilk yarı 0.5 üst açık değil. İlk yarı bir de gitmek istemedim sevgili dostlar. Özellikle şu milli ara öncesi bir Leverkusen Darmstadt maçı vardı. Hatırlayanınız olacaktır. Oradaki ilk yarı bir tercihinden biri. Biraz bende nasıl diyeyim böyle travma oldu. Aslında benim ilk yarı birlerim bayağı da isabetlidir ama burada çok gitmek istemiyorum. Hani gider bir kaza golü yer vesaire Barcelona. O yüzden çok oralara gitmedim. Ben iki fark atmasını bekliyorum. En az Barcelona'nın iki farklı karşılaşmayı 90 dakikayı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Handikap 1 olarak alırsanız da 1.39'luk ideal bir oran geliyor. Aklınıza yatıyorsa eğer bu şekilde bir değerlendirmeye gidebilirsiniz sevgili dostlar karşılaşmadan. Feyenoord Celtic mücadelesi size sorduk zaten skorunu ki ya çok enteresan, çok ilginç bir karşılaşma. Yani bakıldığında yine yıllardır Şampiyonlar Ligi oynamayan bir Feyenoord. Tabii ki bir Avrupa kültürü vesaire var ama ya burada Feyenoord'da açılan oranı hemen sizlere söyleyeyim. 1.49. Yani bu maçın hakkı bu mu olmalı? Bence kesinlikle değil. Celtic diğer tarafta yıllardır Şampiyonlar Ligi oynayan bir takım. Evet belki üst turlara kendini atamıyor. Belki o kalibrede bir kadrosu yok ki çok da genç bir takım Celtic. Gerçekten yaş ortalaması da epey düşük. Ama ne olursa olsun Feyenoord'a kıyasla daha düzenli katılan, buraları oynamayı daha iyi bilen bir takım ve birçok böyle enteresan sonuca ihtimalde açık bir karşılaşma arkadaşlar. Zaten o yüzden <laughs> sizlere sorduk. Ben de çok işin içinden çıkma konusunda biraz problem yaşadığımdan kaynaklı sizlere sorduk. Biraz da siz zorlanın istedim açıkçası. Ne alınabilir karşılaşmadan? Valla ben ortaya bir 2.5 gol üstünü yazdım burada sevgili dostlar. Yani Feyenoord'un böyle rahat kazanacağı maç da olabilir iç saha avantajlı ama Celtic'in böyle 2-3 gol bulabileceği falan bir maç da olabilir. Hakikaten iki yöne de böyle farklı gitme ihtimali çok enteresan bir karşılaşma. Ben de gerçekten merak ediyorum. Yani günün en merak ettiğim karşılaşmalarından biri. Yani ben ana kupamda değerlendirmem arkadaşlar ama en azından karşılaşmayı bu şekilde değerlendirmiş olduk. Yani aklına yatanlar varsa bunu Bu şekilde kuponunuzu almak istiyorsanız değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kendi süzgecinizden de geçirip bu şekilde bir tercihe gidebilirsiniz diyelim. Lazio Atletico Madrid maçı bir başka böyle kapalı kutu karşılaşma. Hakikaten çok zor mücadele. Yine yıllardır Şampiyonlar Ligi'nde olmayan bir Lazio. Geçtiğim sezon Napoli'nin arkasında çok iyi performans sergilemişti ligde. İkinci olmuşlardı ki Şampiyonlar Ligi'nde kaldılar zaten direkt olarak ve Atletico Madrid geçen sezon biraz hayal kırıklığıydı. Sonlara doğru toparladılar ama bu sezona iyi girmişlerdi ta ki son maça kadar. Ta ki son maçta Valencia maçındaki o skandal 3-0'lık mağlubiyete kadar ki Spor Toto'da da bizi patlatan tercihlerden biri oldu. Hakikaten Valencia'nın o denli, hadi Valencia tabii ki tarihine işte adına vesaire kültürüne baktığınızda Atletico Madrid hele içeride oynarken Mestalla'da tabii ki yenebilir ama 3-0 çok ağır bir skor tabii ki. Burada bakalım Atletico Madrid o maçın üzerine nasıl bir reaksiyon verecek? Altından kalkabilecek mi? Yine ben de bunu merak ediyorum. Yine böyle bence ana kuponlarda çok fazla olmaması gereken bir karşılaşma arkadaşlar. Enteresan mücadele. Biraz daha ben her şeye rağmen bu sezona yaptığı başlangıçta son maçı bir kenara koyarak kadro kalitelerini böyle kefeye koyduğumda iki takımı kıyasladığımda, tarttığımda Atletico Madrid'e biraz daha yakın görüyorum. Özellikle o Valencia maçına da burada bir reaksiyon verebilirler. Yani burada biraz daha bir kazanan çıkacaksa bence konuk ekip olabilir ama arkadaşlar ben burada 2-3 gol bandında kalacağım. 1-1 skoru da yanımda tutmak isteyeceğim. Lazio galibiyeti çok fazla beklemiyorum ama bu da Lazio sonuçta. Bu da Avrupa kültürü olan bir takım. Yani Roma Olimpiyat Stadı'nda hani galibiyet alırsa Atletico Madrid'e karşı hani böyle aa nasıl aldı diyebileceğimiz bir takım değil. 2-0, 2-1 iki takım da kazanabilir ama 1-1'de olan bir karşılaşma. O yüzden sanki en uygunu burada arkadaşlar yüksek orandan bir 2-3 gol değerlendirmesine gitmek gibi 1.93'lük orandan biliyorsanız arkadaşlar bunu böyle misliyi düşürüp yüksek orana gittiğiniz kuponlarda 2-3 gol olarak yazabilirsiniz diyelim. Manchester City Kızıl Yıldız tabii ki son şampiyon açılış maçına çıkıyor. Taraftarın önünde Manchester City gruptaki ilk maçını oynayacak ki Allah Kızıl Yıldız hakikaten yardım etsin. Allah Kızıl Yıldız'ın yardımcısı olsun. Bizim de yardımcımız olsun. Bu maçtan oran çıkarmak gerçekten zor sevgili dostlar. Ne yapılabilir? Hani City'nin bu sezon birçok maçında belki de yapacağımız gibi bundan sonrasında da şöyle bir değerlendirme yapılabilir. Yani dediğim gibi herhangi bir oran olmadığından dolayı söylüyorum bunu. İlk yarıdan City'nin gollerle hızlı başlaması beklenebilir zayıf rakibine karşı. İlk yarı 1.5 üst olarak alırsak ortaya 1.59'luk bir oran var sevgili dostlar. Ev sahibi ilk yarı 1.5 üst olarak alırsak da 0.5 üst demedim umarım. Yani ilk yarı ev sahibi, düzeltiyorum. İlk yarı 1.5 üst burada. Önceliğim 1.59'dan sanki 0.5 üst demiş olabilirim diye hatırladım ama demediysem de sorun yok zaten. Ev sahibi ilk yarı 0.5 üst olarak da alırsak arkadaşlar 1.82'lik bir oran geliyor. Yani zaten City ağırlıklı golleri beklediğinden kaynaklı ilk yarıdan direkt böyle bir tercihe de dilerseniz gidebilirsiniz ki şu değerlendirmede yüksek oran sistem kuponları da yani bir 6 artı golde sanki denenemez mi diye de düşünmüyor değilim arkadaşlar. 3.48'likte bir oran var. Bu maçta denemeyeceksek hangi maçta deneyeceğiz ya da öyle sorayım sizlere. Yani 5-1, 6-0, 6-1 falan bitebilecek bir karşılaşma gibi geliyor bana. Eğer ki Pep Guardiola Haaland'ı hat-trick yapacakken çıkarmazsa tabii ki o da işin şakası. Ben dediğim gibi çok rahat böyle net skorlu bir City galibiyeti bekliyorum burada arkadaşlar. Yani alınabilecek tercihleri de 3 aşağı 5 yukarı söyledim zaten. Eğer karşılaşmaya girmek istiyorsanız, değerlendirmek istiyorsanız bu şekilde değerlendirmelere gidebilirsiniz diyelim.
Paris Dortmund maçı birçok bilinmeyene sahne olacak bir karşılaşma. Paris istediği gibi başlayamadı. İşte son lig maçında Farioli'nin Nice'ine 3-2 kaybetti. Bayağı da kötü oynadılar o maçta bana göre. Dortmund artık nihayet bir reaksiyon verdi. Milli arayı belli ki iyi değerlendirmişler ki Freiburg'a karşı aslında zorlandılar. Yani orada bir kırmızı kartta biraz Dortmund'un imdadına yetişti. Dortmund maçın içinde özellikle defansif anlamda zorlandı. Yine 2 tane gol yedi. Yani Dortmund evet reaksiyonu verdi orada ki ben de bekliyordum zaten. Orada bir maç sonucu 2 ve karşılıklı gol vardı. Yüksek orandan katıl üyelerimize önermiştim ki başarılı da olmuştu. 2.64'lük bir oranı vardı yanılmıyorsam. Ama tabii ki bu deplasman zor bir deplasman. Ne olursa olsun Paris evet belki elindeki mevcut kadroyu şu an çok iyi kullanamıyor. Çünkü yeni transferler var. Bunların işte takıma girmesi, adapte olması biraz zaman alacak ama ne olursa olsun çok kaliteli bir takıma karşı oynayacaklar. Tabii ki Dortmund işte kolay değil ama Paris'in de işi bu anlattığım sebeplerden kaynaklı. Henüz bu oturmamış takım olmasından kaynaklı. İşte Mbappe'nin aklı biliyorsunuz gidip gidip geliyor. Yine bir transfer konuşuldu. Geçen sene Madrid'di, bu sene Arap Yarımadası denildi bilmem ne, Al Hilal falan. Yani o da bir türlü tam olarak böyle kafayı sahaya verebilmişti ki bu verememiş hali bile biliyorsunuz yani son maçta yine takımını ayakta tutan isim de. Ama kolay bir karşılaşma değil. Ben Paris'in de bu oturmamışlığından kaynaklı Dortmund'un da burada skor üretmesini bekliyorum arkadaşlar. Taraf bahsine girer miyim? Girmem. Tabii ki iç sahada Paris kazanmaya yakın ama ben girmem sevgili dostlar. Burada çıkacak gollü beraberlikte benim için asla sürpriz olmaz. İki takım da tipik gol bulabileceği bir mücadele olarak gözüküyor sevgili dostlar. Burada karşılıklı gol var. İdealden 1.46'dan yazabiliriz gibi gözüküyor. Alternatifte karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstü olur karşılaşmanın. Bunu da biraz daha yüksek orana gittiğiniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Son mücadelemiz Shakhtar Donetsk Porto, yine bültenin salı gününün zor mücadelelerinden biri Şampiyonlar Ligi'nin. Benim yine böyle çok ana kuponlarında şahsen tercih etmeyeceğim bir karşılaşma arkadaşlar. Shakhtar biliyorsunuz savaştan kaynaklı iç saha avantajını kullanamıyor ki Polonya'da oynanmayacak karşılaşma Hamburg'da oynanacak. Volksstadion'da oynanacak. O Hamburg'un güzel atmosferli bir stadı var biliyorsunuz ki dolduruyordu. Ukraynalar hakikaten dolduruyordu. Yani milli maçta Ukrayna İngiltere maçında Polonya'yı baya baya doldurdular oradaki stadı. Burada da baya biletler tükenmeye yakın diye bir haber okudum. Baya bir atmosfer olacak gibi. Porto aman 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 yani bizim kara listemize girdi. Özellikle o Cuma kombinimiz demişti All Star'da işte Farense yani düşünün Bayern Münih Dortmund maçında 3.5 üst alıyoruz. 1.80 küsur oranı var. Tamamlayalım diyoruz. Yanında deplasman 1.5 üst alıyoruz. Farense Porto 1-0'da kalıyor. Hakikaten iyi bir Porto yok sevgili dostlar. Bu kadar galibiyet aldığına bakmayın ligde. Gerçekten iyi bir Porto yok. Defansif anlamda da hücum anlamda da iyi bir Porto yok. Tehlikeli karşılaşma tabii ki Porto kadro kalitesi olarak vesaire burada önde ama dikkat diyorum. Anlattığım faktörlerden kaynaklı işte o yaratacakları atmosfer Ukraynalıların vesaire Porto'nun iyi başlayamaması sezonu. Dikkat yani burada bir sürpriz ihtimali de bence aklımızda yanımızda tutmalıyız sevgili dostlar. Çok gollü mücadele beklemiyorum. Shakhtar tabii ki Daha kapalı oynayacaktır. İşte Porto'nun vereceği boşlukları ki top ağırlıklı olarak Porto'da olacaktır. Porto biraz daha oynayan taraf olacaktır. Porto'nun vereceği boşlukları, açıkları değerlendirmeye çalışacak. Biraz böyle düşük skorda yine kalabilecek bir karşılaşma gibi gözüküyor. 3.5 alt burada da değerlendirilebilir arkadaşlar. İdeal olarak bakıldığında 1.38'lik ideal bir oranı var. Bunu dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Ya da yine Milan Newcastle maçı için de söylemiştim. Ya ben bu maça hiç idealden bulaşmayayım, bunu ana kuponuma almayayım, yüksek oran kuponuma koyayım diyorsanız da toplam gol sayısında 2-3 yine burada da düşünebilir sevgili dostlar ki 2-0-2'lik aslında yüksek bir oran açılmış. Yani çok 2-3 gol oranı değildir ama ben olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım, umarım dediğim gibi, düşündüğüm gibi olur diyelim. Bu da son karşılaşmamızda arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çarşamba videomuz bundan sonra yayında olacak. Yine beğeni yapmayı unutan dostlarım varsa hatırlatmış olayım. Çıkmadan beğeni bırakırsınız arkadaşlar videoya. Sevinirim. Yine abone olmadan kanalımızı takip eden dostlarımızdan da ricamız abone olmaları. Bunları tekrar hatırlatmış olalım. Katıl seviyelerimize katılım göstermek istiyorsanız katıl butonu üzerinden gelebilirsiniz. İBAN ya da havale üzerinden gelmek istiyorsanız ki gelebilirsiniz yine. Telegram ya da Instagram üzerinden yine bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videonun açıklamalar kısmında olsun. Sabitlenmiş ilk yorumda, alttaki hemen ilk yorumda Telegram linkimiz olsun, Instagram linkimiz olsun mevcut arkadaşlar. Yurt dışı grubumuza gelmek istiyorsanız da Telegram ya da Instagram üzerinden yine bize ulaşmanız lazım. Çünkü katıl butonu üzerinden gelemiyorsunuz sevgili dostlar. Bunu da katıl üzerinde son olarak hatırlatmış olayım sizlere. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi bir hafta diliyorum aynı zamanda. Hoşça kalın.